Düşmanlar. Woo! Güzel. Nice shot. G B H'le oynuyoruz. Lan. Güzel. Bu da güzeldi. Oy güzeldi. Güzel vuruştu. Güzel. Nice shot. Ahmet kardeşim. Vurdum. Bir tane indirdim. Lan bir ateş geliyor bir yerlerden ama nereden? Bizim adam burada. Evet. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Bir adam var. Arkadan sıkma be kardeşim. Arkadan sıkma be. Kimin nereden sıktığını anlayamadım. Öldüm ama nasıl öldüm onu da bilmiyorum yani. Güzel. Ama göremiyorum şu an, kör oldum. Şuradan bir ateş etti. Adam havan atıyormuş ulan, havan havan. <laughs> Havanla vuruluyormuşuz bir saattir. Bizde havan. Siperlerde dövüş var. Siperlerde dövüş var. İndirdim. Oradan çık, oradan çık, oradan bomba yedik. Manyak mısınız lan siz? Evet. Hallettik. Ha, şurada biri var. Pardon. Bir kişiyi indirdik en azından. <laughs> Bir kişi kafamıza gözümüze. Bu arada şu arkadaşlar hemen dirilttik. Hepsi öldü.
You're injured, I can help.
Ben ölenleri diriltiyorum arkadaşlar. Sıhhiyecilik yapıyorum. Birini indirdik güzel. Yakıcı bir şey koymuşlar. İkide bir burada yakıyor bizi ya. Hemen diriltelim.
I can fix your wounds. First aid.
Bilmiyorum. Düşmanlar neredesiniz? Şuradan bir ateş ediyor.
We have taken objective.
Birini indirdim. Hadi bakayım. Evet, öldük.
We have taken objective butter.
Maalesef öldük dostlar. Öldük anasını satayım ya. Şuradan devam ediyoruz. Bismillah, ne oluyor? Burada biri var. İndirdim onu. Evet, burada bir daha var. Hadi. Hadi lan.
We have taken the sector.
Çık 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 çık.
Clear the sector from enemy presence.
Aldım. First Night da kafama mermi yiyorum. Hangi First Night? Lan oğlum kim nereye sıkıyor anlamadım. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, öldük. Allah rahmet eylesin, öldük arkadaşlar.